Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün uçum kümesindeyim. Bayağıdır biliyorum kuşların uçumunu merak ediyordunuz. Ben de ufak ufak kaldırmaya başladım. Şimdi kuşları çıkaracağım. Bakalım uçacaklar mı, uçmayacaklar mı? Ufak ufak kanat vermeye başladım ama yine de tüyde bir kısmı. Sıka giren bir dumanlımız vardı. Kuyruklarını almıştık. Şu an boyun tüyünde. Boynundaki tüyleri değiştiriyor. Önce bunu bir kaldıralım. Şöyle bırakalım yere. Şu diğer kümeste de Kayserililer var. Arap ve beyazı bıraktım. Bir de miski bıraktım. Onları da ufak ufaktan kaldıralım birazdan. Tabii önce şu dumanlıyı bir tek bir kaldıralım. Hop, sıka girmiş. Wow. Evet arkadaşlar, uçmaya uçmaya hayvan sıka girmiş. Biraz açılsın, kendini açsın.
İşte görüşmüş olduk, konuştuk yeni yeni.
Evet arkadaşlar, bir on dakika kadar uçtu. Sıka girmesin diye uçurdum. O yüzden hemen indireceğim. Kuş ham. Yeni tüyden çıkmak üzere. O yüzden makaslı kuşumuzu atayım yere de artık insin.
Evet arkadaşlar, aslında teke düşürecek bir kuş değil ama yanına uçacak kuş olmadığı için tek uçuruyorum. Çünkü diğerleri bunu geriletiyor. Bakalım inşallah tamamen tüyünü dizdikten sonra daha güzel uçuşlar izleriz. Öyle çok güzel bir uçuş çıkarmadı ama yavru daha biliyorsunuz. Artık ilerleyen zamanlarda ben bu kuştan çok umutluyum. Şimdi diğerlerini uçuralım bakalım onlar ne yapacak. Bir tane şöyle gökümüz var. Bir tane çikolata. Şu kümesten de bakalım. Buraya da birkaç tane ayırmıştık oradan. Diğer çikolata burada. Diğer gökler. Evet, diğer gökler arkadaşlar son iki fake'de olduğu için onları uçurmuyoruz. Diğer çikolata da bunları çok aşağı çektiği için uçurmuyoruz. İkisini uçuracağız mecburen. Bakalım. Evet, kuyruklar yarım. Şu gökü de atalım arkadaşlar. Bu da son üç fake'te ama uçar.
Nasıl bir kanat sesi var onun?
Evet, bir şey uçmadılar ya. Diğer çikolatayı da saldık. Bir bakalım. Başka da salınacak. Diğer yeniler var burada. Şöyle bir bakalım onlara da. Kayseri'den gelen bir Arap var. Beyaz var. Miski var.
Bu beyazlı arabı da bir aralarına salayım, öyle kaldırmaya çalışalım. Hatta teker teker yapalım. Önce beyazı salalım. Yerde falan gezdirdim bu beyazı ama eğer kalkıp uçarsa ilk uçuşu olacak. Şöyle hep beraber bir kaldırayım onları. Evet, beyaz da onları ayak uydurmaya çalıştı. Yere indiler. Bir de arabı çıkartalım. Evet, arabamız da burada arkadaşlar. Şöyle daha yakından göstereyim size. Şöyle bırakalım. Bir de miski var burada uçurabileceğim gibi. Şöyle bir miski arkadaşlar. Bunu da atalım. Bu kaçıncı fake'te? Dördüncü fake'inde. Bu da uçar herhalde. Bir de böyle toplu bir antrenman verelim. Evet, artık yavaş yavaş nefes vermeye başlıyoruz. Uçum videolarımıza başlıyoruz. O yüzden birazdan tekrar kaldıracağım. Ufak ufak alışsınlar. Dumanlı çok güzel uçtu. Uzun süredir uçmamasına rağmen gerçekten çok iyi uçtu. Ama bunlar için aynı şeyi <laughs> söyleyemeyeceğim. Bunlar hemen indiler. Evet, antrenmanımıza devam edelim. Tekrar ufak ufak kaldıralım arkadaşlar.
Yavaş yavaş adapte oluyorlar. Arap ve beyaz ilk defa uçuyor burada. Yerde çok gezdirdim ama hiç kaldırmadım. İlk defa şimdi kaldırıyorum. Fakat şu miski geldiği günün ertesi gün kaçırdım. Ve inanın hiç dama atmadan bayağı uzun süre uçtu. Daha sonra da direkt buraya indi. Fakat bu pencerelerden uzun süre dışarıyı izlediği için o yüzden bir yere gitmedi diye düşünüyorum. Yani bunların açık olması, dışarıyı görmesi onu etkilemiştir diye düşünüyorum. Hiçbir yere atmadı, dama çatıya konmadan direkt tekrar yere indi. O da güzel bir şey. O yüzden gönül rahatlığıyla uçurabiliyorum ama tabii ondan sonra da bayağı yattılar. Kuşlar biraz nefeslenmesi lazım. Uçmakta zorlanıyorlar. Tüylerini de yeni bitirmek üzereler. Şöyle bir beş dakika daha bekleyip tekrar kaldıralım. Sık sık kaldırıp çatıya attırmayalım kuşları. Evet, bir kere daha kaldıralım arkadaşlar. Artık bunu gün içerisinde sık sık tekrarlayarak eski nefeslerini vereceğiz. Dediğim gibi dumanlı hiç bunlara çekmemiş. Sıka da girmiş gördünüz başlarken. Ama ardından kendini düzeltti ve uçumunu yapıp düzgün bir şekilde de yerine indi. O yüzden dumanlıyı bunlarla uçurmuyorum arkadaşlar. Yani o kuşta farklı bir şey var. Bunu gördüm. Ve bu kuşlar onu biraz geri çekiyor. O daha erken başladı oyuna. Bunlar geç başladı. Tüyden önce oyuna girmişlerdi. Oyunu çevirmişlerdi. Onunla birlikte uçup onu yükseltecek bir kuş olmadığı için onu ayrı uçuruyorum. Bilmiyorum bakalım kuşu ilerleteceğiz mi gerileteceğiz mi ama işin sonunda bir şeyler çıkacak ortaya diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Bir de yem kabını içeride unutmuşum. Karınları da tıka basa dolu. O yüzden de kalkmakta zorlanıyorlar. Şöyle diğer kuşları da artık salalım. Evet arkadaşlar, uçum kümesinde artık yavaş yavaş uçurmaya başladık kuşlarımızı. Sizinle birlikte startı verdik. Biraz soluklansınlar, yükselmeye başlasınlar. Videolarına devam edeceğiz. İnşallah bu kuşlardan güzel görüntüler elde edeceğiz diye düşünüyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.